Herkese merhaba. Bugün zeytinyağlı taze fasulye yapacağız. Gerçek bir zeytinyağlı taze fasulye yalnız. Bu restoranlarda yediğiniz soğuk meze tarzında olandan. Fasulyeleri önce şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra verev şekilde tekrar ikiye bölüyorum. Bu şekilde. Ee, şimdi ilk olarak soğanımızdan başlayalım doğramaya. Soğanı doğradım. Tencerenin en alt kısmına koyuyorum. Sarımsakları doğrayalım. Sarımsaklarım benim küçük olduğu için ben altı diş kullandım. Siz eğer büyükse iki üç diş kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi bu şekilde arkadaşlar kavurmadan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi en alta bunları koydum. Şimdi fasulyelerimi ekliyorum. Fasulyeleri de koydum. Sıra domateslerde. Hemen domatesleri de doğrayalım. Tekrar tenceremi alayım. Domatesleri de üzerine koyuyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu salça koyuyorum. Sadece bir tatlı kaşığı dolusu. Aslında eğer yaz domatesi kullanıyorsanız hiç salça koymayın. Zeytinyağlıya salça girmez biliyorsunuz. Soğuk sıkım zeytinyağı bir çay bardağı kadar. Bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz.
Son olarak da bir fincan kadar su koyuyorum. Yalnızca bir fincan, bir kupa kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bir kere salladık ve tencereyi kapatıyoruz. Bu şekilde eski bir düdüklüde otuz beş dakika kadar pişince çok güzel oluyor. Ee, yeni tip düdüklülerde on beş yirmi dakika civarında pişiyor diye biliyorum. Normal tencerede de pişirebilirsiniz. Yani siz o kıvamı artık kendiniz anlayabilirsiniz pişip pişmediğini zaten. Bu şekilde orta ateşte pişmeye koyuyorum şimdi. Fasulyemiz pişti. Şimdi kapağını açıp hep birlikte bakıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel olmuş. Suyu, kıvamı, her şey yerinde. Keşke kokusunu da duyabilseniz. Evet. Gerçek bir zeytinyağlı fasulye. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.